Annem teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Güzel. Başka aynı, aynı duruyorsun.
Ay ama ben seni hep takip ediyorum her şeyde.
Öyle mi?
Alim ben senin gözlerinden bildim.
Evet.
Ama senelerdir Ali'yi görmedim.
Evet.
Nevşehir'de olduğumuzda il başkanı seçilince resimlerinde şey yaptım.
Orada gördüm.
Orada gördüm.
Evet.
Oradan çıkarttım ya.
Bugün de özellikle söyledim. Şimdi programlar oluyor öğretmenim.
Tabii.
Gidiyoruz, geliyoruz. Dedim ki ya benim üzerimde çok büyük emeği olan öğretmenim var.
Evet.
Lütfen onu dedim şey yapın, e, mutlaka ziyaret edelim. Yani zaten okullara gidiyoruz. Onlar okuldaki aktif olanları ziyaret ediyoruz ama tabii bizim üzerimizde çok büyük emekleriniz var.
Evet. Çok sağ ol. Sen de unutmadığım öğrencilerimden birisin Ali.
Özellikle Allah razı olsun.
Ali çok zekiydi matematikte.
Evet.
Ben Cumhuriyet'e geldiğim yıl, tabii seksen iki seksen üç yılında geldim Cumhuriyet'e, ilk öğrencilerimden Ali.
Evet. Evet. O yılda. Hı.
Ya unutulan bir öğrenci değildi.
Allah razı olsun.
Şimdiki herhalde çalışması, başarısı ta oradan geliyor.
Aynen öyle. Kesin. Alt e, konferans salonu gibi bir salonumuz vardı.
Evet.
E, orada yapmıştık.
Orada bir tören yapmıştık. Senden ben hatırlıyorum.
Evet, var beraber.
Resim şey verirken okuma diploması gibi bir şey vardı.
<laughs>
Okuma bayramı yapmıştık.
Be, beyaz, beyaz pantolon böyle, evet, mavi bluzla beraber.
Mavi bluz muydu? Ya bak ben de hatırlıyorum. Benim kızım.
Şimdi ben tabii bu kadar şeyin içerisinde arkadaşlara, ekibe de söyledim. Yani e, şu arabadan inip merdivenleri gelirken e, hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum.
Değil mi? Ben de öyle. Saat beşten beri ben de öyle.
Öyle yani.
Baksana yüzlerim falan o heyecanlı valla.
<laughs> Kıpkırmızı oldu.
Sanki öğretmenliğe iki ilk başlamışım gibi.
Tabii yani. <laughs> Allah.
Maşallah.
Yani öyle. Kolay değil.
Al olmuş yanakları.
Ama işte öyle heyecanlandım Alim yani görmeyince senelerdir.
<laughs> Allah. İnşallah evlatlarınızla.
Amin. Çok sağ ol. Alim bir seni öpeyim.
İnşallah.
Allah'ım mutluluğunu daim etsin.
Amin, amin, amin hocam.
Çoluğunla çocuğunla mutlu.
Hep beraber inşallah.
Annene de şifalar.
Rabbim amin.
Beş vakitinde duanda.
Allah razı olsun. İnşallah.
Annen de bundan sonra.
Sizlere de Rabbim Şafi ismiyle şifalar versin inşallah.
Amin. Amin kuzum inşallah.
Hep böyle hayat dolu, hep böyle güler yüzle inşallah.
Ha, hep böyle. İnşallah.
İnşallah.
Böyle hatırlayın beni. Hep böyle.